Herkese merhaba. Güneşli günlerimize hoş geldiniz. Ben sabah kalktım, temizliğimi yaptım.
Bu ne kadar şirin bir oğlak.
Artık temizlik vlogu çekmiyorum biliyorsunuz malum
Bunu kim yaptı?
Ben efendim.
YouTube'daki sapık yüzünden.
Ama fikri arkadaşım var.
Size temizlik çekimleri yapamıyorum. Zaten çok da önemli değil. Çok yaşa bebeğim.
Yumuşak.
Her kadının yaptığı işleri yapıyorum sonuçta. Çok da büyük şeyler yapmıyorum.
Ben sadece dedim ki.
Desenize harika bir ekip çalışması olmuş.
Ee, çam ağacımızın süsleri yetersiz kalmıştı ya.
Aferin çocuklar.
Ben böyle örgü iplerden kızımla e, böyle ağacımız için birkaç süs yapacağım.
Bence oğlağımız bu oldu. Eğlenceli oyunumuz için tam da böyle bir oğlağa ihtiyacımız vardı.
Hem de güneşte oyalansın,
Ama baba, peki ya bizimki?
Onu da
yanımda dursun.
Ee, yetişkinlerin de bazen oyun oynamaya ihtiyacı oluyor.
Hem birlikte aktivite olsun.
Babacığım, işte istediğiniz harita.
Hem de uyku modunda.
Evet, oğlağı bu ormana saklayacağız. Kendi yönümüzü
Yapayım. Yapayım. Seni kuduruk seni.
Aa, bileğim.
Oh, annesinin aşkı bu bal çöreği. Süt lokumu.
Yusuf, ne yapıyorsun?
Süt lokumu. Şunu kısayım biraz, seyretmiyorsun madem.
Karşında bir güreşçi yok. Güreşçi olmayan bir sporcuyla yüksek performansla güreşiyorsun.
Süt lokumu. Süt lokumu. Aşko. Çok seviyorum seni. Çok seviyorum anneciğim seni. Burada da çamaşır yıkadım. <clears throat> Ay makinede de daha var, çalışıyor. Çamaşır yıkadım, onları oraya astım. Peteklerin üstü dolu, aças dolu. Yani bizim evde mi hiç çamaşır bitmiyor yoksa sizin evlerinizde mi böyle mi? Hiç çamaşırı bitiremiyorum ya. Makine boş durmuyor yani zavallım. Bir gün böyle kaçacak. Bir tontik.
Ay saat bir buçuk mu iki buçuk mu Güneş? Senin uyku saatin aslında, öğle uyku saatin. Bak bu kurumuş anne. Aşkım. Aşkım. Kızımı öğlen uykusuna yatırdım. Çam ağacımın ışıklarını yaktım. Bir de kahve yaptım. Meditasyon yapıyorum. Nedir bir kadının en güzel meditasyonu? Kış aylarının vazgeçilmezi tabii ki de örgüsü. Hayatımda ilk defa kazak öreceğim diyebilirim. Onu da kızıma örmeye karar verdim. Ee, valla bugüne kadar hep atkı, bere ördüm. Başka hiçbir şey örmedim diyebilirim. Ha bir de şal ördüm. Ee, bir de tığ işinden hırka yapmıştım. Kaneviça mı diyorlar? Motif. Heh, motif hırka. Bir de onu yapmıştım ama hiç böyle bir hırka, e, kazak yapmadım. Güneşin hırkaları çok ama bu tarzda kazak örmek istiyorum. Bakayım şimdi buraları saya saya becerebilecek miyim bilmiyorum. <laughs> Yani ilk defa yapacağım. Buraları böyle saya saya e, şöyle ilmeklerimi attım. E, yani inşallah yapabilirim. E, büyük bir ihtimal çok basit bir model çıkacak ama ilk etapta e, yani buna da şükür, bakayım yapabilecek <laughs> miyim? Bu arada yine temizlik yaptım. Temizlik yapınca ben çok terliyorum. Böyle yazlık. Niye kendimi göstermiyorsam? Böyle yazlık efil efil incecik şeyler giyindim. Ee, ev inanılmaz sıcak. Güneş üşür diye kombi yakıyoruz. Yıldırım zaten çok üşüyor biliyorsunuz. Ben yanıyorum ama e, sıcağa hiç gelemiyorum. Ayağımda çorap bile yok yani o derece. Şöyle efil efil giyindim. Kahvemi de aldım elime. Işıklarım mis gibi böyle yanıyor. Ay bakar mısınız şu güzelliğe? Televizyonda da Aşk-ı Memnu hala özeti e, izleniyor. Bundan sonra da Yaprak Dökümü <laughs> başlıyor. Ben artık iyicene ev hanımı oldum. Oldum yani ben artık ev kadını. Ay, birazdan da onu izlerim. Güneş bugün öğlen uykusuna geç yattı. Normalinde birde yatırıyorum ama Güneş bugün on ikide uyandı. on ikide uyandığı için birde yatıramadım. Saat üçte yattı. Bakalım kaçta kalkacak. Şimdi o uyanmadan ben şu kazağıma başlayayım, bakayım nasıl olacak. Bir bakalım görelim. <laughs> Gel gel baba. Gel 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 babası. Gelsin gelsin gelsin. Gelsin gelsin gelsin. Parmağımı sıkıştırdım babacığım, parmağımı. Mosmor oldu, hemen gel. Yok yok <laughs> anneciğim yok. Tamam geçti geçti. Ay yine aklına gel. Yok annem yok. Gel yap gel gel gel. Üzülme gel gel yap. Gel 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 baba. Gel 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 babası. Oğlum annem. Oğlum anneciğim. Gel gel yap. Gel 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 baba. Ha sıkıştırdım ya. Ah oldum ya. Şurası şurası ah oldu bak. Bak gördün mü baba? Ah oldu. Çok ağladım çok. Çok ağladım baba. Gel gel baba, üzülme anne. Üzülme, hayır aşkım aşkım aşkım. Gel gel yap babaya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Sen de gel gel yap. Gel gel yap babaya. Ay mimi kalktı.
Hazır çekim yaptıktan sonra kaç saat geçti. Ben örgümü <laughs> yapmaya başladım. Sonra güneş uyandı. Sonra yemek yaptım, yemek yedirdim, onu doyurdum falan. Yıldırım geldi. Akşam faslı ıvır zıvır. Güneşi şimdi uyuttum, saat dokuz buçuk. Ee, Yıldırım çok üşümüş. Ona sıcak su torbası vereceğim. Yani yemeğini bile şöyle tepside yedi ve yiyemedi bile yani. Çok üşümüş çünkü inanılmaz soğuktu bugün. Kendime bir kahve yapacağım. Demin gösterdiğim kıyafetler Güneş'in küçülmüş kıyafetleri. Onları tek tek çekip dolap uygulamasına koyacağım. Bugün çok şükür üç tane satışım oldu. Allah bereket versin. Yani ben e, kendi paramı kazanmam gerekiyor. Yoksa kesinlikle rahat edemiyorum yani. Sağ olsun kocam hani o konuda şey yapmıyor. Asla beni parasız bırakmıyor ama ben kendi paramı kendim kazanmalıyım. Çünkü on altı yaşından beri çalışıyorum ve e, ayaklarımın üzerinde durabiliyorum çok şükür. E, kimseye minnet etmemem gerekiyor. E, rahatsız oluyorum yani. Hem YouTube'dan kazanıyorum sağ olun sizlerin sayesinde, hem de dolap uygulaması, hem de zaten biliyorsunuz e-ticaret yapıyorum. Kendi web sitem var. Yani bir kadının mutlaka, e, özgürlüğü olmalı, maddi gücü olmalı. Niye buraya değindim <laughs> bilmiyorum ama aklıma gelmişken de söylemek istedim. <clears throat> Şimdi kendime kahve yapacağım. Ee, Yıldırım'a hemen sıcak su yapayım. Şöyle şunu dolduracağım. Yıldırım'a da ısınsın. Ondan sonra e, Güneş'in kıyafetlerini dolaba yükleyeceğim. Ben artık kapanış yapayım. Kendinize çok iyi bakın. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Güneş şimdi uyudu. O yüzden çok sessiz konuşuyorum. Yıldırım da uzandı. Belki ben bunu götürene kadar uyumuş olabilir. Yorganın altında çünkü sıcak sıcak. Ee, fırtınanın sesini duyuyor musunuz? Bakar mısınız? Felaket hava, felaket. Çok kötü. Buz buz. Hava çok soğuk gerçekten. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yeni bir vlogda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.